Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. En son çalışmayı bu şekilde bırakmıştık. Detay sayfasına gittiğimizde de arka plan resmiyle beraber, yani haberin resmi arka plan olarak geliyor. Şurada başlığımız, burada da açıklama kısmımız vardı. Alt kısma da bir paylaş ikonu koymuştuk. Şimdi bu dersimizde share kısmına giderek bunu tarayıcımızda ön izleyeceğiz ve cep telefonumuza da kısa yolunu bir app olarak oluşturacağız. Bunu kopyalayalım. Telefonumuza link göndermek için de şuradaki kısma telefon numaramızı yazıp send'e basabiliriz. Veya buradaki barkodu da kameramızda okutabiliriz. Kopyaladığım linki bu tarayıcıya yapıştıracağım. Açılmasını bekliyorum şu an. Evet, gördüğünüz gibi haberlerimiz bu alana listelendi arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru gittiğimizde üst kısım yine sabit kalıyor. Burada filtre bölümümüz çalışıyor. Tamam düğmesine basalım. Sadece spor haberleri gözüküyor. Burada kalp ikonlarımız ve aynı zamanda kategori gösteren kısımlar yer almakta. Hamburger menümüz bu şekilde açılıyor. Boşluğa tıkladığımızda kapanıyor. Filtre bölümünü kontrol etmiştik. Tekrar ben bunu hepsi olarak işaretledim. Tamam düğmesine bastım. Detay kısmımız da bu şekilde gözüküyor. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, şu an kaydı başlattım. Kameramla beraber buradaki barkodu okutuyorum. Şu an sayfa yüklemeye başladı. Evet, aynı şekilde web tarayıcımda görmüş olduğum üzere bunu telefonumdan da görebiliyorum. Benim şimdi amacım bunu bir app olarak kurmak. Bunu şöyle yapacağız. Şu alanda görmüş olduğunuz 3 noktaya tıklıyorum. Daha sonra buradan uygulama yükle diyeceğim. Gördüğünüz gibi uygulamamızın ismi gözüktü. Ben buradan yükle düğmesine basıyorum. Evet, şu an yükleme tamamlandı arkadaşlar. Cep telefonumun ana ekranına gidiyorum. Gördüğünüz üzere burada News Project olarak gözüküyor. Üzerine bir kez tıklayarak açıyorum. Loading ekranı geldi. Ve app'imiz açılıyor şu an. Evet, gördüğünüz üzere uygulamamız geldi arkadaşlar. Aynen tarayıcıda yaşamış olduğumuz deneyimi uygulama üzerinde yaşamak biraz daha güzel oluyor. Üzerine tıklayarak açalım. Bakın gördüğünüz gibi yazılarımız ne kadar net. Bu şekilde tarayıcıda yaşamış olduğumuz deneyimi direktmen uygulama üzerinde yaşamak biraz daha güzel oluyor. Bu basit bir haber uygulaması. Çok basit. Bunun daha gelişmiş örneklerini düşünürsek, örneğin bir fabrika otomasyon sistemi veya bir CRM uygulaması veya bir insan kaynakları uygulaması gibi düşünürsek bunun daha heyecan verici olduğunu düşünebiliriz. Ben burada bu dersimizi noktalayacağım arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde ise çalışmalarımıza devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.